Şimdi yolculuğumuz başladı.
Bir motosikletle offroad yapmadığımız kalmıştı.
Cheo y Oscar no.
Ana burada bir sürü muz var. Mangolar dal kırıyor.
Hemen. <chuckles>
Los Pinos'taki sis yerini sele bıraktı. Odamız istila edildi. Tam bütün çamaşırlarımızı astık böyle güzel güzel. Aa, olan bu işte. Şimdi yolculuğumuz başladı. Los Pinos'a gidiyoruz. Cansel dün epey bir rotayı araştırdı. Otelden sabahtan çıktık. E, moto taksi tuttuk. Taksi beş dolar. Yaklaşık e, on kilometre bir yol götürüyorlar ama hep yukarı doğru çıkıyoruz. Öndeki motorda Cansel var. Dönerken de bir sürü uğranacak yer var. Çıkarken motorla çıkalım dedik. Dönerken de işte kendimiz ineriz.
Bir motosikletle offroad yapmadığımız kalmıştı.
Cheo y Oscar no.
<chuckles> Onu da yaptık. Bir ara korktum. Çünkü sisin içine girdik tamamen.
Sisin içine girdik.
Seni de göremedim.
Sen kayboldun.
Sen de yoktun.
Desene adama yavaş gitti. Ya kalp krizi geçireceğim. Gözümün önünden kız gitti. Ne telefon var ne bir şey.
Bir ara ben de çok korktum da anladım yani. Adam sürekli şey yaptı. E, işte tranquilo, tranquilo. E, her şey yolunda mı, iyi misin?
Al, Mirador'a geldik.
<chuckles>
Muhteşem bir Mirador manzarası var.
Sis manzarası var.
Hiçbir şey gözükmüyor.
¿Ok?
Mucho gusto. <chuckles> <chuckles>
Los Pinos. Şu ağaçların adı herhalde.
<chuckles> Ağaçları da sisten göremiyoruz ki.
Ağaçları bile göremiyoruz ya.
Los Pinos aslında Dos Pinos'tan geliyormuş. Pino dedi de çam ağacı. Yani dos iki, iki çam ağacı.
Ee.
Aslında yürüyüş severler için çok güzel bir rota. Çok da uzun bir rota. Yani kolay seviyede değil, orta derecede zorlukta.
Evet.
Bur- buraya geliş yaklaşık üç saat sürüyor yürüyerek. Gidiş dönüş yedi saati buluyor diye okuduk internetten. Biz buraya kadar e, motosikletlerle geldik. Dönüşü yürüyerek yapacağız.
Ödüm patladı ya. Önden gidiyorsun adama desene yavaş git diye falan. Bastı gitti, yok. Kız yok.
<chuckles>
Hiç komik <laughs> değil. Bir de ha dönüyoruz, bulacağım, dönüyoruz, göreceğim, dönüyoruz, göreceğim. Yok, hiçbir yerde yok.
Siz çok yavaş geliyordunuz.
Sonra sonra neyse gördüm şeyde.
Biz de çok hızlı gidiyorduk.
Ee, sonra bir de bu sisin içine girdik.
Evet, sisin içine girerken ben de bayağı korktum. <chuckles>
Ya nereye geldik diyorum. Çek bakalım, göster hadi manzarayı.
Evet, manzara yok.
Göster hadi.
Tüh, kötü havada denk geldik.
Hayır, ayakkabılar falan da uygun değil. Ha, gel, senin hayvan burada var gene bak.
Hani? Aa evet.
Bu buranın endemik şeyi hayvanı herhalde. Her yerden çıkıyor.
Endemik kırkayak.
Endemik kırk ayak.
Ben de
Ha, kuşları bile gözlemleyemiyorum. Şu ağaçtaki kuşu gözlemleyeyim diyorum. Göremiyorum ki. Gittik motorculara dedik ki bizi şeye götürün. Los Pinos'a. İşte görmüşüz internette güzel bir yer. Ha, orasıydı işte. Sözde manzara var da yok yani bir sisten dolayı.
ya güzel. Aslında sen oradaki ağacın manzarasını görmek için gelmiyorsun. Bu yolu yürümek için geliyorsun.
Ben ya- yanlış anlamışım. <laughs> Pardon. Biz bu yolu görmek için gelmişiz arkadaşlar, bu yolu.
Kelebeğe bak. Kondu şuraya baksana.
Yakalayabilir miyim acaba kamerayla? Ya işin kötü tarafı sis olunca hiçbir yerde hiçbir şey göremiyorsun. Yani önünü göremeyi bırak. Manzara da görmüyorsun büyük ihtimal. Buralarda çok güzel manzaralar var. Bunlar kahve ağacı. Sesler geliyor. Aslında çok bir tehlikesi yok da işte. Bilmediğimiz yer olunca insan korkuyor. Allah'tan alttan üstten uzun kollarımızı çektik. Ya şu sisin kalkmasını bekliyoruz. Bu sis gitmeden buranın tadı çıkmaz. Burada dev muz ağaçları var. Üzerinde yok ama. Konuşma sesleri geliyor aşağıdan. Akşam burada fırtına mı kopmuş? Ne olmuş? Muz ağaçlar devrilmiş baksana.
Evet.
Ya kestirme olunca dik oluyor işte. Keşke kestirmeden gelmese miydik bilmiyorum ki. Ana burada bir sürü muz var. Ama yani büyük ihtimal ağaç devrilmiş.
Dememişler.
Devrdikten sonra kendi kendine olmuş. Koparayım mı birkaç tane? Gayet güzel tadı. Bu ağaç devrilmiş. Sonra bu muzlar da dalında kendi kendine olgunlaşmış. Tut bakayım, cebime koyarım ben şimdi.
Güzel bir gayet tadı.
Gayet güzel tadı. Doğadan muz.
Böyle küçük küçücük muzlara çikita muz diyorlar. Tatları da bal gibi.
Birazcık sis açıldı. Yani yükseklikte iniyoruz ya. O yüzden de
Şimdi Los Pinos'tan Minca'ya giden uzun yolu e, izliyoruz. Bu yol boyunca Sierra Minca diye çok ünlü bir hostel var burada. Epey iyi puanlı yorumları. O hostelin önünden geçeceğiz. E, oradan oradan <laughs> e, bir şelale var, Cascada de Marinka.
Ancak önden geçeriz.
O şelaleyi göreceğiz.
Dün muz çorbası içtik. Güzel. Yeşil halinden e, çorba yapıyorlar. Türkiye'ye dönünce denemek istiyorum. Bu da kahve çiçeği bak. Kahve açık.
Aa, şu ne?
Minka aslında çok güzel. Ama yüksek olduğu için hava genelde böyle. Bak orada kahve çiçek açmıştı. Burada tomurcuğu var. Az daha ilerledikçe kahve mi olacak? Ne olacak bilmiyorum. Ya şuralarda var ya çok güzel manzaralar var büyük ihtimal. Can kurtaran gene sisli. Herhalde bir yerden kestirdik. Bak burası ana yol. Bak ana yola geldik. Ya biraz indikçe sis açılır belki. Bizim offroad arabalar. Cansel iyi bilir. Bunlar doğal buttonlarımız. Doğaya çıkınca hep alıyorum elime. Destek oluyor güzel. Sis açıldı önümüzde. Şelaleye gidiyoruz tekrar. Ya ama şey, yürüyüş yapmak, spor yapmak, doğayı görmek. Şelale bahanesi.
Evet öyle, çünkü güzel olan şey bu yolda yürümek. Bir sürü kuş görüyoruz, kuş yuvaları.
Dürbünümüz olsa var ya kuş süper göreceğiz. Şu aşağı var min şey e, Santa Marta. Biz dağlardayız şu anda. Oralar yanıyordur şimdi. Böyle devam ediyoruz şimdi. Böyle buralar hep artık.
Şimdi yolda yürürken bir mango ağacı gördük. Onur tabii ki hiç dayanamaz.
Aa, mangolar dal kırıyor.
Hemen <laughs>
Bu sene mangolar dal kırıyor.
ağaca daldı. <laughs> Aa, aa, aa.
Bir sürü mango yiyor. Hangileri yeni düştü? He?
Mangolar yerlerde.
Hangileri yeni düştü?
Bunlar bize yemek pişir. Ya dursun da.
<laughs> Yolculuk bu sona erdi.
Los Pinos. Los Pinos'taki sis yerini sele bıraktı.
Ya ne güzel gidiyorduk. Bir anda bir yağmur baş-, başladı. Bir yağmur bastırdı.
Çekemedik GoPro'muzu.
GoPro'yla da çekemedik çünkü o kadar, o kadar yoğun yağdı ki yağmur.
Su içerisiniz.
Yani öyle bir yağdı ki bekledik bekledik diner belki diye dinmedi de. Bir ağacın altına girdik. Ağacın altında bekledik. Yok dinmedi. Sırılsıklam olduk. Ondan sonra yine bir yere sığınmaya gittik. Ee, orada işte üstümüzü çıkardık, sıktık suyunu.
Evet.
Kıyafetlerimizi.
Bu sıkılmış halde. Bu penye. Allah razı olsun o motorcu adamdan. Moto taksi de.
Mototaksi tabii.
Parasıyla.
Adam da bizi aldı, <laughs> attı arkasına.
Artvin'in selli de burada yaşadı.
Şu an bizim hostelin önüne geldik. Girmeden çekelim dedik çünkü yolda çekemedik. Bu arada Minka da seller içinde.
Dışarıda çekilmiyor. Minka seller içinde.
Yollar, sokaklar artık e, suların içinde yürüyoruz yani.
Bir şelale maceramız daha
<laughs> Nerede?
sona erdi ve bütün şelalelerle şehre inmiştik.
<laughs> Biz şelale olduk.
İndik. Bir şelale oldu. Şu ara bak. Vallahi perişanız ya. Neyse gidelim kuruyalım hadi.
Şimdi makarna yapalım. Karnımızı doyuralım.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Şimdi kaldığımız odaya giremiyoruz. Bugünkü yağmur tufanından sonra odamız istila edildi.
Hala çok fazla var.
Odamız neydi belirsiz karıncalar, işte bir şeyler yüzünden istila edildi. Şu yatağımızın haline bak. Allah'tan çok iyi bir şeyimiz var da hostumuz. Odamızı değiştirecek. Ama korkunç ya.
Hmm, şurası çok kötü.
Çantalar, mantalar her şey karınca oldu. Uçan karınca mı artık başka bir şey mi? Bu bitkileri bilmiyorum. Hadi çıkalım çıkalım. Yürü yürü yürü. Zaten bugünkü yağmur hayra alamet değildi.
Yüzlerce, binlerce uçan karınca.
Hayır niye bizim odamızı buraya?
Sadece bizim odamız.
Sadece bizim odamız var.
Bak.
Tornillos, los bordes, ajá.
Şaka gibi ya. Birden birden dağıldılar böyle. Hani üç taneydi, beş taneydi. bin tane, iki bin tane oldu, beş bin tane oldu.
Sí, claro, yo voy a hablar con tu papá ahorita mismo. Voy a hablar.
Az o eşyaların içindeki
Ah, sí, es, es- sí, es- en, en eso no, no, no está, no
şeyleri temizlemek bile dert.
Yeni çamaşırlarımızı yıkamıştık,
estoy bueno. La misma cosa
Daha yeni
asmıştık
que tenía la
yıkadık ya.
odamıza.
pulsera,
Bir saat sonra ölüyor diyor hepsi ama.
Vale, vale, Jesús.
Ya hepsi ölse yer böyle simsiyah olacak büyük ihtimal. Fotoğrafını çekeriz hepsi ölünce ne olacak. O odayı temizlemek için bayağı bir şey gerekiyor.
Biz burada silkeceğiz her şeyi, teker teker taşıyacağız.
Tam tam çamaşır yıkadık yani. Tam bütün çamaşırlarımızı astık böyle güzel güzel. Kurusun diye. Tertemiz oldu. Oh mis kokuyor dedik. Aa, olan bu işte. <laughs> Bunlar e, şeylerin kanatları. Ben hayvanlar ne olacak sonra bilmiyorum. Bu hayvanlar duvarda yürümeye devam ediyor. Karıncalar mı onları yakalıyor? Sıcak olunca mı ölecek diyor. Bir şey dedi ama anlamadım ya. Bak duvarda yürümeye devam ediyor bu hayvan. Kanadını bıraktı ama. Ne olacak yani şimdi? Uçan karınca istilasından sonra normal karıncalar ortaya çıktı. Minik karıncalar bu büyük karıncaları bir yerlere götürüyor. Bir şeyin içine düştük. <laughs> Hayırlısı. Burası da yeni odamız. İnşallah bugünlük bu kadar. Temizliğe gidelim. Tekrar geldik Santa Marta'ya. Yani motorla duruyor adam, silahlı adam, ver diyor telefonunu. Epeyce kalabalık ama bayağı güzel, güzel duruyor. GoPro, e, cüzdan, telefon bizle beraber yüzüyor.
Cüzdanımız, her şeyimiz yüzebiliyoruz. Türkiye.
Türkiye.
Türkiye. A, Türkiye.
Ha, Türkiye. altı günde gidiyormuş, üç yüz altmış dolar falan. Bu olmadı. Şimdi posta ofisine bakacağız. Arabalar var. Her yere bunlar gidiyor. Buraları beğendik. Panikledik. Acaba ülkeden çıkmalı mıyız? Sonuç olarak şimdi yarın Cartagena'ya gidiyoruz.